Bosch ankastre fırınlarda poğaça pişirmeyi deniyoruz. Ben poğaçayı şöyle göstereyim. Güzel kabarıyor. Altı pişiyor mu diye bakacağız. Bu üçüncü fanlı ayarda. Bu fanlı oluyor. Komple fan. Hatta biraz ayarını alabiliriz. Ve yüz seksen derecede pişiriyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, poğaçalarımız pişti. Bakalım altı pişmiş mi? Görüyorsunuz gayet güzel olmuş. Altı pişmiyor değil. Boş fırınlarda alt da çok güzel pişiyor arkadaşlar. Bu yine üçüncü ayarda ve yüz seksen derecede bu hale geliyor poğaçalarımız.